Günaydın dostlarım. Bugün yine size eşsiz bir kahvaltılık tarif ile geldim. Ispanaklı yumurta yapacağım. Bunun için yağda gördüğünüz gibi soğanımı ve biberimi bu şekilde kavurmaya başladım. Ondan sonra sırasıyla diğer malzemeleri ekleyeceğim. Soğanlarım gördüğünüz gibi bir güzel kavrulmaya başladı. Burada ıspanak ve yumurtalarımı hazırladım. Şimdi kavrulan soğanın üzerine şöyle pul biber, nane ve tuzumu ekliyorum. Ekledikten sonra hafif böyle kaşıkla karıştırıp yine kaşığın yardımıyla ters çevirip şöyle doğradığım ıspanakları bunun üzerine bırakıyorum. Yine kaşığın tersiyle şöyle bastırarak evet, ıspanakları yerleştireceğim. Bir güzel karıştırıp şöyle bastıralım. Çok enfes, lezzetli, herkesin severek yiyeceği bu güzel tarif. Eminim siz de severek yapacaksınızdır. Ocağın altını kısarım, ağır ağır pişsin. Burada yumurtalarımı haşladım. Pardon, hazırladım. Şimdi inşallah çırpıp onu da ekleyeceğim. Şimdi kavrulan ıspanakların üzerine şöyle çırptığım dört adet yumurtamı boşaltıyorum. Yine hiç karıştırmadan kaşığın tersiyle ıspanakların üzerine yayacağım. Zaten kendi yayıldı. Evet, bu şekilde altı da yarım da ağır ağır pişecek. Evet, yumurtam pişmeye yaklaştı. Hemen üzerine hazırladığım şöyle kaşar peynirlerini de boşaltıyorum. Yine kaşıkla böyle karıştırmadan yayıyorum. Gördüğünüz gibi yumurtam, ıspanaklı yumurtam pişmeye başladı. Ispanaklı yumurtam pişti. Şimdi servis tabağına alacağım. Şöyle servis tabağına yine böyle kaydırarak çekiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hemen şöyle. Kedimiz de bu arada miyavlıyor. Evet, şöyle hemen dilimleyelim. Servis tabağına alalım. Evet. Ispanaklı yumurtamız servise hazır. Hemen yanına çayımızı da bırakalım. Çay eşliğinde Evet, çayımızı da bıraktık. Ispanaklı yumurtamız da hazır. Şimdi servis için masaya geçeceğiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın dostlarım. Kilis Sofrası sayfamdan ayrılmayın.